Arkadaşlar, tek kelimenin bizi cevaba götürmesini istiyor musunuz? Hadi o zaman şu why'ı bir çizelim. Ondan önce de anlamlara bakalım. Give away neydi? Vermek. Figure out anlamak. Depend upon bağlı olmak, güvenmek. Cope with başa çıkmak, mücadele etmek ve carry out gerçekleştirmek. Şimdi bakın, why diyorum. Tamam, başka hiçbir şey demeyeceğim. Neden böyle yaptığını verdim mi? Anladım mı? Bağlı oldum mu? Başa çıktım mı? Gerçekleştirdim mi deriz. Sanırım cevabı buldunuz. Ama biz yine de devam edelim. Bakın ne diyor? Araştırmacılar. Burada bir ressamımız varmış. Onun da böyle 1910 versiyonu işte bir tablosu varmış. Degrade bozulmaya başlamak demek. Peki araştırmacılar işte bu ressamımızın resminin neden bozulmaya başladığını, bakın why, neden bozulmaya başladığını elbette ki anlar. Cevap figure out. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.